Ceyhan kenarına bir karpuz ektim, satmak için her tarafa bildirdim. Acep daha ham mı yetik mi diye bir yanını matkabına deldirdim, deldirdim.
Bir pamuk büyüdü bizim tarlada, dallarına ben de şaştım, duydun mu? Çıktım da üstüne toplayım derken kırk metre yerden düştüm, duydun mu?
Kabak dalı gibi çiçekler açtı, salladım birinden bin arı uçtu. Kökleri beş tarla öteye geçti, ırgat tutup uçlarını yoldurdum, yoldurdum.
Görenler zanneder üstünü karlı, topluyor ırgatlar eli hararlı. Yüz amele tuttum balta hızarlı, elli yedi günde biçti, duydun mu?
İşte aşık böyle bizim burası, İnanmazsan geldi karpuz sırası. Birisi yarılmış aktı şiresi, suyu ile dokuz varil doldurdum, doldurdum.
Bu nasıl hikmettir bilmek istedim, her tarafa metin salmak istedim. Kökünün ucunu bulmak istedim, beş yüz metre kuyu deştim, duydun mu?
Satın almak için çok tüccar geldi, kırkı ortak olup beş karpuz aldı. Birisini oyduk bir cami oldu, İçinde bir hafta namaz kıldırdım, kıldırdım.
Odun için yaprağını kıydırdım, yüz kişiye kabuğunu soydurdum. Bina için gövdesini oydurdum, alt katını bir han açtım, duydun mu?
Birisini kestik yetti bir köye, bir dilim hediye gönderdik beye. Çok korktum yerinde kalacak diye, vinç getirdim teker teker kaldırdım, kaldırdım.
Otuz kendir dolanmıyor belinden, halat yaptım pamuğunun telinden. Akdeniz'e köprü çattım dalından, üzerinden ben de geçtim, duydun mu?
Hepsi ala karpuz, hepsi yerli, bilmem zararlıyız, bilmem ki karlı. Doksan bekçi tuttum elim avzarlı, ne fayda ki bir tanesin çaldırdım, çaldırdım. Doksan bekçi tuttum elim avzerli, ah ne yapım bir tanesin çaldırdım, çaldırdım.
Kara Mehmet söze yalan mı kattım, dalları kereste hep ihraç ettim. Şiflerinden koca bir gemi çattım, üç günde okyanus açtım, duydun mu? Şiflerinden koca bir gemi çattım, üç günde okyanus açtım, duydun mu?